Arkadaşlar merhaba. Bugün size vejetal deri yumuşatma yağı uygulaması göstereceğiz. Yeni çıkardığımız bir ürün. Oliol-V dediğimiz vejetal deri yumuşatma ve bakım yağı. Vejetal derileri biliyorsunuz. Yani bunlar bitkisel dolgularla tabaklanan deriler ve içindeki yağ oranı çok az olduğu için zaman içinde içindeki yağın kurumasından dolayı ciltte çatlaklar meydana geliyor. Ve siz boyama yaptıktan sonra bu çatlaklar şöyle kırdığınız zaman çatlaklar meydana geliyor. Mesela bu derinin ne kadar uzun süre depoda kalmasıyla alakalı bir durum. Tabakhaneden ilk çıktığında bunlar kolay kolay çatlamaz. Fakat deri depoda kaldığı sürece ve depolanma koşulları sürece çok güneşli bir yerde kalıyor ise içindeki yağ, zaten az olan yağ uçmaya meyilli ve durdukça deri sertleşmeye başlıyor. Ve böyle kırdığınız zaman yüzeyden ciltte çatlaklar meydana geliyor. Şimdi bunu nasıl engelleriz? Bunu çıkardığımız bu yeni ürün içinde paça yağı ve diğer doğal yağların karışımından yaptığımız bir ürün arkadaşlar. Derinin yüzeyine sürüyorsunuz. Deri oldukça yumuşuyor. Hatta şöyle duran deri bir gün sonra şu şekilde durmaya başlıyor. Mesela biz şimdi burada sürmüştük dün arkadaşlar. Bu deri şöyle duran deri, şöyle duran deri. Bakın nasıl duruyor. Sadece şuraya uyguladık. Bakın. Biri havada duruyor, biri yumuşamış ve aşağı doğru düşmüş durumda duruyor. Evet. Bunu da niye ben size gösteriyorum? Bu yağı sürdükten sonra deri biraz kararıyor. Uygulamasını yapalım, hemen beraber görelim. Bunu arkadaşlar süngerle veya bir bez parçasıyla deriye güzelce yediriyorsunuz. İlk anda biraz koyulaşma meydana geliyor. Görüyorsunuz. Deriyi biraz koyulaştırıyor. Yaptığınız ürünleri en son bununla tekrar yağlayabilirsiniz. Derinin yüzeyinde böyle bir yağlı bir tabaka bırakmıyor arkadaşlar. Kuruduktan sonra buradaki koyulaşma şuraya kadar açılıyor. Bakın. Çok az bir ton koyuluk kalıyor ama sizi rahatsız edecek boyutta değil. İsterseniz yumuşatma yaptıktan sonra boyama işlemini yapabilirsiniz. Şimdi bunu sürdük. Bu derinin bir gün ve en az 6 saat kuruması lazım arkadaşlar. Yani bu yağ kendini içine, kestine doğru işlemesi lazım derinin ki şey olmaya başlasın. Bakın bunu sürdük. Şu anda 10 saniye, 20 saniye geçmiş olmasına rağmen deri yumuşamaya başladı ve kendini bırakmaya başladı. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi buradan buraya geliyor. Yani ben şimdi size bir de uygulama yapacağım. Mesela şu bizim su bazlı Dorado boyamız, vejetal boyamız. Hani diyebilirsiniz yağı sürdükten sonra boya kabul ediyor mu diye. Buraya dün sürdüğümüz yağlı bölgeye arkadaşlar ben boyayı sürüyorum. Gördüğünüz gibi hiçbir sıkıntı yok. Yağlı alanda hiçbir sıkıntı yok. Mesela şu yeni sürdüğümüz yere de sürebilirim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Aynı şekilde bizim solvent bazlı Dorado Süper dediğimiz solvent bazlı vejetal deri boyasında da bir sıkıntı oluşturmuyor. Onu da sürelim. Şu yağlı bölgeye sürüyorum. Bakın. Boyanın emişinde, bağlanmasında hiçbir sıkıntı yaratmıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Ürünlerinizi yaptınız, boyamanızı yaptınız. En son vejetal yumuşatma ve bakım yağımız Oliol V'yi yine üzerinden bir bez yardımıyla, bir sünger yardımıyla ürünlerin üzerine sürebilirsiniz. Rengin koyulaşması sizi korkutmasın. İlk anda koyulaşıyor fakat bir gün sonra tekrar deri eski haline geliyor. Yani gördüğünüz gibi şu koyuluktan dün sürdüğümüz yağ bakın hiç neredeyse belli bile olmuyor. Arkadaşlar videolarımızı izlemeye devam edin. Teşekkür ederiz.